Alo. Ferdi. Buranın arka giriş nerede oğlum? Gel beni al.
Ne arka giriş abicim?
Lan adam lobide diyorsun. Babam zaten otelin müdürü. Ne yapayım, elimi kolumu sallaya sallaya mı gireyim içeri?
Sen bana dedin mi abicim arka giriş diye?
Ferdi illa demem mi lazım?
Gel gel. Ben biliyorum bak şu sol taraftan bir yol gider, personel girişine çıkar, oradan yaparız.
Sen var ya harika bir insan.
Lan kiminle konuşuyorsun? Git bul şu arka girişi.
Buldum buldum, gel sen gel.
İyi, palmiyelerden yukarı doğru çıkıyorum ben.
Pardon, siz burada... Aa, Alara Hanım.
Aa merhaba.
Cahit Bey nasıl?
Dilara aslında da neyse.
İyi iyi, nasıl olsun çok şükür.
Biz satıldığını duyunca çok üzüldük ama.
Ya işte öyle oldu, ne yapalım.
Hayırdır siz personel katında?
Ya şimdi şöyle, havuz katında benim eşyalarım kalmış. Arıyorduk yani bir anda burada bulduk kendimizi.
Ya biz kaybolduk. Buralarda bir çıkış varmış.
Ben sizi lobi tarafına götüreyim o zaman.
Ya aslında burada bir personel çıkışı olacaktı. Ya çünkü çok yoruldum, labirent gibi şu anda burası da. Arabayı da oraya çağırırız, oraya gelir.
Olur, buyurun bu taraftan.
Sen var ya seni bana Allah gönderdi. Ateş ayaklarına kapanacak.
<laughs> Bence de kapanacak aynen.
Buyurun.
Teşekkürler.
Güle güle.
Merhaba, ben Dilara.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum? Dilara işte. Yalnız 10 numara insan bak aldı seni içeri. Gidiyor az bekle.
Vallahi Ferdi sizden çok bahsetti, çok memnun oldum tanıştığıma.
Nasıl? Dediğim kadar güzel değil mi?
Ferdi, sen geç önden. Koridorda birileri varsa bana haber çakarsın. Dilara beni getirir.
Ne yapıyorsun lan sen Dilara Milara?
Hoşlandım Ferdi'den. Sonra arkadaşın olduğunu duydum. İşte sen de aramızı bozarsın diye böyle bir yalan söylemek zorunda kaldım.
Lan saçma sapan konuşma be. Senin derdin ne? Ha? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Hiçbir şeyin peşinde değilim. Bak sana yardım ediyorum.
Senin yardımını kim istedi kızım?
Kabalaşma.
Bana bak. Sen bana yakın olmak için mi bu çocuğa aşık ettin kendine?
Saçmalığa bak. Ayrıca ben sana yakın olmak falan istemiyorum. Ben sana kırgınım.
Kelebekle suyu niye ispiyonladın bana?
Çünkü kelebek bizi ayıranlardan biri. Çünkü Aslı'nın kankası. Çünkü onun da acı çekmesini istedim.
Hastasın sen.
Ya boş bütün koridor, gelsenize.
Dilara buradan ayrılsın.
Yok yok, ben de geleyim, bir yardımım dokunur belki.
Ateş haklı. Sen daha fazla kendini tehlikeye atma.
İyi peki. Çok memnun oldum Ateş.
Nasıl abi? Şahane bir insan değil mi Alara?
Lan sen hiç kızdan anlamıyorsun.
O ne demek ya? Niye mutluluğumu bozuyorsun?
Tamam kardeşim dur. Stres altındayım zaten.
Ulan çok da yardımsever kıza.
Hadi nereden çıkıyoruz göster hadi gel.
Şuradan döneceğiz işte.
Alo Ateş.
İki defa aradım Aslı.
Duymamışım.
İyi misin?
Asıl sen iyi misin?
Bir yol arıyorum. Bu Bora'nın otel işini bozacağım ben bugün. Eğer bugün bunu halledemezsem otelimiz beş para etmez bir hale gelecek.
Kendine dikkat et. Faryalı abiyle misin?
Değilim. Faryalı abiyle değilim. Yalnızım. Yalnızım ve bir plan kuruyorum Aslı. Niye herkes aynı şeyi söylüyor ya?
Tamam, bir şey demedim.
Tamam özür dilerim. Sen bir şey mi diyecektin?
Yok bir şey.
Arkadan bir ses geliyor ya. Öyle rüzgar sesi. Neredesin ki sen?
Hiç, öyle dışarıdayım. Neyse tam sesini duyayım dedim. Dikkat et.
Dua et bana.
Ederim.
Ah be çıtırık. Ateş yok mu dedi sana. Ben buradayım.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Yüksel abi.
Aslı, ne oldu kızım?
Benim KOS'a geçmem lazım.
O ne demek?
Abi birini görmem lazım. Seninle bir gidip gelsek ha?
Baban demeden ben götüremem kızım.
Ya bir şey demez babam.
Arasın beni, bir desin başımla beraber. Yoksa şimdi...
Tamam Yüksel abi. Kolay gelsin.
Alo. Kaptan Uzay ben. Tekne suda mı? Tamam süper. Sen ona mazot falan al. Çıkacağız bugün. Bugün evet. Dediğimi yap. Bununla karnını doyurma. Teknede yeriz.
Ne diyorsun Uzay ya?
Bizim Gönenç'in aşçı diyorum. 10 numara ızgara yapar.
Ne güzel. Afiyet olsun.
Gönenç'in tekne hazır.
Ne yapayım?
Kos'a gidiyor muyuz? Gitmiyor muyuz?
Dalga geçme Uzay.
Uzayla uzaklar yakın, hayaller gerçek olur. Anneni bulmak istiyor musun? İstemiyor musun? Sen bana onu söyle. Hadi. E ama gülsün yüzün hadi. Biz bu bileklikle anneni bulmadan dönmeyiz Kosta.
Bilmiyorum ya. Geriliyorum.
Bir şeyler iç. Yemek yiyelim istersen.
İstemiyorum. Sağ ol.
Uyu istersen biraz. Zaten 35 dakika sonra oradayız.
İnince nereye gideceğiz peki?
Onların hepsi düşünüldü çıtırık. Uzay Bey, bütün çarşıyı gezdim. Sizin bileklikten en uzun süredir burası satıyormuş. Sevgiler. Kendime bu hizmet karşılığı sizden son model kameralı telefon aldım. Gelince hesaplaşırız. Bu seninle alakalı değil.
O son model telefon işini sen şey yapma. Aramızda.
Uzay. Sen iyi birisin biliyorsun değil mi?
Oh be! Bunu benden başka biri daha biliyor ya. Ölsem gam yemem artık ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.